Herkese merhaba. Bugün Aslan Burcu'ndaki Dolunay'ı konuşacağız. Bir önceki yeni ayda da bahsetmiştik. Biraz stresli bir dolunay bu. Uranüs ve Mars tam Apex'te kalıyor çünkü. Dolunay'ın ne olduğunu hatırlayalım. Yeni ayda başlattığımız konularla ilgili artık bir sonuç yaşayacağımız bir süreci gösteriyor. O yüzden de bir önceki yeni ayda ne yaşadığımız önemli. Tabii ki burada biraz sürprizli olabilir. Uranüs işin içerisinde olduğu için böyle beklenmedik ve ani gelişmeler olabilir. Bu yüzden de yeni aydan bu zamana kadarki konuları şöyle bir gözden geçirdiğinizde burada farklı bir değişim ya da yenilik sürecine adım atabiliriz bir ihtimal. E, tabii ki e, haritada Aslan Burcu'nun bulunduğu yerde çok önemli. Haritanızda eğer güzel açıları varsa orada mesela e, daha olumlu bir süreci yaşayabiliriz. Ama burada bir netlik ve e, kesinlik kazanacağımız aşikar. Peki ay fazlarını hatırlayalım. Yeni ay karanlık bir fazdı. Dolunayda tam bir karşıtlık fazıydı. Yani ay ve güneş karşı karşıya geliyordu ve en aydınlık faz. Haliyle de burada bir netlik kazanma dinamiğiyle beraber bir ilişkilerle ilgili konu da ön plana çıkabilir. Çünkü karşıt açı ve dolunay her zaman ilişki arenasını getirir ama bu illaki e, özel ilişkilerimiz olmak zorunda değil. İş ilişkileri ya da ortaklıklarla ilgili konular da ön plana çıkabilir. Ee, bir süredir zaten Kova burcunda göstergeler yığılmaya başlamıştı. Ee, Aslan'daki ay da bunları karşıt yapacak. Burada Jüpiter ve Satürn de olduğunu unutmayalım. O yüzden bu dolunay da açıkçası buradaki Jüpiter ve Satürn de etkin çalışacaklar. Hali hazırda zaten Satürn ve Uranüs arasında ya da Jüpiter ve Uranüs arasında kare açılar yılın önemli gündem maddesi. E, o yüzden bu dolunayda karşılaşacağımız konular bize yıl içerisinde yaşanacak bazı süreçler hakkında da fikir verecektir. Peki Aslan'ın ne olduğunu hatırlayalım. Tabii ki kralı temsil ettiği için yönetim kademesiyle çok bağlantılı. Ee, çocuklarla ilgili konular, yaratıcılık gerektiren alanlar, bunlar hep e, aslan sembolisiyle bir arada. O yüzden daha çok e, kendini göstermekle ya da yaratıcılıkla ilgili konular için açıkçası birazcık daha ön plana çıkacaktır bu süreç. Çok pardon. Tabii ki aynı zamanda tanınmış kişileri de ön plana çıkartacaktır. E, Aslan sembolisi sahnede olmakla alakalı. Bu yüzden bildiğimiz e, ve tanıdığımız kişiler, e, ünlüler ön planda olabilir bu süreç içerisinde. E, bedende kalp ve sırtı temsil ettiği için bu konular önemlidir. E, yerleşim olarak da daha çok aslan e, Türklerin yaşadığı yerler olarak geçer eski metinlerde. Peki e, neler var? Mars'ta bir karesi var e, Dolunay'ın. Tabii ki e, Uranüs'le bir arada olduğu bir süreci yaşıyor Mars. yirmi Ocak'ta e, kesinleşti Uranüs kavuşumu. Burada böyle beklenmedik konular, sarsıcı değişimler ya da Mars ve Uranüs'ün bir anda getirdiği bir e, yenilik süreci de ön plana çıkabilir. Çünkü kavuşum açısı her zaman bir başlangıçtır.
Burada Mars'la kare yapacağı için bir adım atma, harekete geçme, bir konuda bir başlangıç yapma dinamiği ön plana çıkacaktır bu süreç zarfında. O yüzden bu dinamikleri iyi gözlemek gerekiyor. Hangi evde olduğu konusu açıkçası önemli. Burası bizim için ana temayı verecektir. Burada en azından Aslan Burcu'nun düştüğü evle ilgili konularda bir gelişme yaşamayı bekleriz. Buradan hızlıca bakabiliriz. Örneğin İkizler Burcu'na bakalım. Demek ki Aslan Burcu nereye denk geliyormuş? Üçüncü evine denk geliyormuş. Haliyle de e, üçüncü evde bu konular ön plana çıkacağına göre yerleşim, yakın çevre, kardeşler e, ya da onlarla e, bağlantı halinde olan yakın çevresi ön planda olacaktır. Nelere bakarız? dokuz derecede e, Aslan Kova aksında bir göstergeniz varsa direkt etki alıyorsunuzdur. Sabit burçların dokuz derecesinde bir göstergeniz varsa gene etkili olacaktır. Diğer burçlarda etki azalıyor. Şimdi dolunay haritasına bakalım. E, hali hazırda burada Güneş'in Jüpiter'le bir arada olduğunu görüyoruz. E, Ay da buraya bir karşıt açı yapıyor. Tam da e, ikisine kare açı yapan bir Mars-Uranüs kavuşumunu görüyoruz burada. Haliyle Ee, özellikle Mars ve Uranüs'ün e, kavuşumunun gerçekleştiği yirmi Ocak tarihindeki dinamikleri hatırlayacak olursanız burada yaptığınız başlangıçlar ya da burada attığınız adımlarla ilgili olarak e, bazı konular ön plana çıkacaktır. Bunlarla ilgili e, bir sonuç alabilirsiniz ya da bu konuda e, o süreçte atılan adımlarla ilgili bazı şeyler daha fazla netlik kazanabilir. Ama tabii ki sarsıcı ve beklenmedik E, olaylar da karşımıza çıkabilir. Özellikle finansal konularda bazı şeyler olabilir. Çünkü burada Boğa burcunda e, devam ediyor Mars. E, haliyle de e, buradaki konuların birazcık daha finansal konularla bağlantısı olması çok olasıdır. E, yönetim kademesiyle çok bağlantılı olacaktır. Geçtiğimiz e, Ağustos ayında da Mars, e, şey e, Mars değil, Uranüs'ün Güneş'e bir karesini yaşamıştık. Haliyle orada e, yönetim kademesinde sıklıkla değişimler tetiklenmişti. Benzer konular yine bu sefer gündemimize gelebilir. Peki, e, bireysel haritalara geçelim. Geçmeden önce e, tanışma toplantısını yaptık. Bu e, medikal astrolojiye giriş ve meridyenlerle ilgili. E, üyelere de bir indirimimiz olacak. Eğer arzu ediyorsanız e, bilgi almak için mail atabilirsiniz. Bana ya da Bahar'a dönüş sağlayabilirsiniz. Peki, gelelim bireysel haritalara.